Ya basın bayanlar daha iyi şey
Öncelikle değerli basın mensubu arkadaşlarımız ve sevgili teşkilatımız programımıza katılım gösterdiğiniz için e, teşekkür ederim. E, hepimizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum canı gönülden. E, bir toplumda kadına gösterilen saygı, verilen değer, hak ve sorumluluklar o toplumun çağdaşlık ve gelişmişlik düzeyini belirler. Bir toplum gelişmek, ilerlemek istiyorsa felsefesinin temeline insanı, insanın da merkezine her şeyden önce kadını yerleştirmelidir. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'nin kuruluşundan itibaren kadınsız bir siyaset, kadınsız bir demokrasi sadece kadınlar için değil, bütün toplum için bir eksikliktir diyerek bu alanda ciddi çalışmalar yapılmasını sağlamıştır. Kadın eli değmiş, kadın ruhuyla zenginleşmiş, şefkatle sarmalanmış bir dünya, elbette ki savaşla, kanla, gözyaşıyla kararan bugünlerden çok daha güzel yarınlar vaat edecektir. Şehit ve gazi anneleri ve eşleri başta olmak üzere her türlü zorluklara göğüs geren tüm annelerin, yaşamımızın her anını onurlandıran, desteklerini esirgemeyen, eğiten, yetiştiren, sevgi ve şefkati karşılıksız veren, fedakarlığı, üretkenliği ve duyarlılığı temsil eden kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, ben e, öncelikle bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'mizde de, AK Parti ailemizde de sizin e, eşliğinizde tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü ben de kutluyorum. Kıymetli başkanıma öncelik vermek istedim. Tabii gün onların günü.
Sağ olun başkanım.
Parti olarak da e, kadınlara yönelik ve e, kadınlarla alakalı her oluşumun içinde AK Parti her zaman önce olmuştur. Gerek siyasi hareketimizin içerisinde, gerekse davamızı taşıyan en önemli neferler de hep kadın kolları ve kadınlarımız olmuştur. Kadınlar sadece vefanın, sadece anneliğin, sadece güzelliğin değil, aynı zamanda gücün temsilidir. O anlamda da bizim için kadınların ayrı bir yeri ve ayrı bir değeri vardır. Bütün kadınlarımızın gününü kutluyorum. Burada sizlerle de beraber olmak istedik. Aslında tüm Türkiye'de bir basın açıklaması şeklinde il ve ilçelerde yapılacaktı. Sonra iller özelinde olması karar verildi ama biz bu vesileyle sizinle beraber olup tekrar hem gündemle alakalı hem bugünün özelinde sizlerle de oturup sohbet etmek istedik. Kıymetli basın mensupları, sizler de hoş geldiniz. Tekrar tüm kadınlarımızın, tüm annelerimizin, tüm çalışan, çalışmayan, emek veren bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Soru cevap alabiliriz. Bunu da gündeme gerek yasamızda gerek e, kanunla da güçlendirdiğimizi düşünüyoruz. Kadına şiddetinde hayır sloganıyla burada tekrar dile getirmek istiyoruz Dünya Kadınlar Günü olarak.
Bizde Cumhurbaşkanımızın da verdiği bütün haklarla kadınlarımızın şimdi kaymakamımız var, valimiz var. Yani en yüksek nereye gelirse milletvekillerimiz her şey olur. Yeter ki kadın istesin. Kadın çalışırsa her şeye ulaşır. Benim de şey, yalnız kadınlarımıza da şiddet olmasını isteriz.
Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Günümüz kutlu olsun.